Guys, you ready?
Yeah, brother.
Peki, peki güzel kardeşim. Allah! Neyse ki kurtulduk, tamam. Tamam, güzel. Yoksa videonun başlangıcı çok kötü olacaktı. Haydi bakalım başlayalım. The Finals artık 5'e 5 kapışma imkanı sağlıyor bize.
Si, amigo.
Bir saniye kardeşim, müsaade et. Bir şey oyunu anlatmaya çalışıyorum. <laughs> Si amigo diyor. Aklına gelen ilk kelimeyi söylüyor. Neyse, yani anlayacağımız durum şu. Ortada bir tane ilerletmemiz gereken bir mekanizma var. O mekanizmanın içine girdiğimizde bu mekanizma ilerliyor. 5'e 5 kapışmamız gerekiyor. Bu mekanizmayı en çok ilerleten oyunu kazanmış oluyor. Benim şu an yapmam gereken tek şey gelen adamları, gelen düşmanları buradan uzak tutmak. Sniper oynuyorum. Uzaktan çatışabilirim. İstersem de yakından da girebilirim. Hiç fark etmez. Al bakalım. Evet. <laughs> Aynen böyle. Yakından da oynayabilirim, uzaktan da oynayabilirim. Hiç fark etmez. Yeter ki sniper olsun. Neyse, oyundaki amacım şu an benim görevim yani. Takımımdaki heavy karakterleri, medium karakterleri buradan korumak. Mesela evet, bir dakika, bir dakika. Heh. Önce bir kendimi koruyayım, sonra onları korurum. Yani elimden geldiğince sataşık olmaya çalışıyorum. Herkese sataşmalıyım ki herkes bana bakmalı. Bu sayede de takım arkadaşlarım o mekanizmayı ilerletmeli. Şimdi oyunumuza biraz odaklanalım. Heh. Tamam. Headshot'ımızı attık. Bizimkiler ilerletmeye çalışıyor. Let's go guys. Let's go.
Let's go, brother.
<laughs> Tamam. Elemanları ele geçirdik. Bizim takımla iletişim kurabiliyoruz sonunda. Sonunda yani. Eyvah. Eyvah. Hadi be. Bir daha kaçacağım. Orada yakından beni yerler yani. Tamam, hani artistliğimi falan yapıyorum. İşte yok yakından oynarım, uzaktan oynarım da. İşte heavy karakterle karşılaşırsam durduk yere vurmasın. Şimdi. Aa, onlar ele geçirmiş. Ah. Gördüler. Gördüler beni. <laughs> Şu an üçü de bana bakıyor bak. Orada o kadar insan var. Herhalde çok sataştıysam, çok kestiysem. Al bakayım. Hadi be. Gel. Birazcık yakınlaşalım. Ha. Allah. Hadi be.
Where is my help?
Tamam, asist geldi.
Good job, blow job, blow job. Kill them, kill them.
<laughs>
Blow job, guys, blow job.
Good job mu diyor, love job mu diyor, ne diyor? Neyse.
Let's play together, okay? Şimdi.
I'm coming. I'm coming, I'm coming. Oh!
Easy, easy.
Oh!
Easy dude, easy.
Easy, brother.
Evet, bazen böyle bokunu çıkartabiliyorlar.
I'm coming, my boys.
Şimdi. Gel. Hadi be. Bunda mermi düşmesi yok galiba. Direkt tıkır vurabiliyorsun. Allah! Ah, yakayım orayı. Evet. Hadi. Tamam. Tamam. Tamam, şu an onlardan 3 kişi mi ölü? 4 kişi mi ölü? Zaten 5'e 5 oynuyoruz. Şu an iktirmemiz gerekiyor. O yüzden push. Push. <laughs> Şöyle önünü kapatalım. They are coming from that way. Okay? They are coming from that way. Look. İnşallah doğru söylemişimdir. Yani oradan geliyorlar demek istedim ama dur bakalım. Tamam. Gidelim. Bir an önce gidelim.
Let's go, amigos.
<laughs> Onlara yakın olmam lazım biraz. Nereden vurduklarını bir görebilirsem sıyıracağım direkt. Heh. Hadi be. Tamam, aldım. Aldım, sorun yok. Ah! Hadi be. Vallahi pencereden geçemedim. Haydi bakalım. Şimdi benim yokluğumda bu leblebiler yeniliyorlardır. O yüzden yardım etmem gerekiyor. Ne yapalım? Yapacağız bir şeyler. Yapacağız bir şeyler. Bakacağız duruma. Şimdi bu bir. Kaldı 4. Alttan şey geldi. Deadshot 300. Bu 2. Kaldı 3. Kaldı 2. Hadi. O da öldü. Bir kişi kaldı karşıda. Hepsini ben vurdum zaten birader. İlerletiyor. <laughs> Haydi. İlerleyin. Yalnız şeyi güzel. Hadi be. Şeyi güzel yapmışlar ya. Gerçekten. Yani bayılıyorum şu mekanizmalara. Patlayan şeylere, binalara, bilmem nelere. Şunu da atayım. Buradan sürüne sürüne gelir bana, göremem. Hadi be.
Bir dakika. Şey değişti. Taraf değişti mi? Benim tarafa mı geliyorlar? Bunun kalkanı kırılıyor mu? Tamam, 7. Evet, şu an bana bakıyorlar. Bizimkilerin ilerletmesi lazım derken iki kişi ölü bizden. Bir dakika. Önlemimizi alalım önce. Oyundaki her şeyi kullanmamız gerekiyor. Şimdi bunlar nereden geçiyorlar? Allah. Gel. Hadi be. Hepsini yedim yalnız ha. Aa, asist gitti. Hadi şunu da vurayım. Lan var ya. Kıl payı kurtuluyorsunuz ha. Şuradan yer miyim? Aslında biraz yakınlaşayım ya. Çok uzak oldu. Seçemiyorum uzaktan. Hadi be. Gayet güzel abi. Nereden nereye geldi? Mekanizmaya bakar mısın? Yerdeydi. Gökyüzüne doğru geliyor. Allah. Ne oldu? Silah göstermeye basacaktım. <laughs> Hareket mi yaptı şimdi? Silah gösterme tuşunu unuttum ya. Bayağıdır oynamıyorum. Neyse dur yakınlaşalım. Gökyüzüne doğru geliyor ya. İnanılmaz. Bak uzaylılar şeyler falan geldi. Galiba haritanın her yerine ya da yenilenlere. Bilmiyorum şu an, onu daha bilmiyorum. UFO'lar geliyor böyle dışın dışın yapıyor bak. Yukarıdan aşağı doğru. Onları yakalanırsan hasar yiyorsun. Alien Invasion. Göya. Yani yersen. <laughs> Baya baya saldırıyorlar bak alienlar. Tamam, biz bu oyunu kazandık gibi. Çok zorlamaya gerek yok. Alacağımı aldım ben zaten. Allah. Ah. Bu oyunda sniper'dayken önüne atmayacaksın. Direkt kafaya atacaksın ki yiyor yani. Mesafeyi fark etmiyor. Güzel. Kazandık.
As guys.
Nice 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 nice. Good job. <laughs> Good job guys. Good job. Buraya kadar izleyip keyif aldıysanız kanalı desteklemek adına videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.